Aha, bakın eski bir eski bir eczane. Deniz Eczanesi.
İnce tam combo oluyor yani.
Evet. Merhaba. Bu eczane kaç yıllık?
elli beş senelik.
elli beş senelik.
Evet.
Şu ürünler kaç yıllık kullanılan?
Onlar daha eski tabii. yüz sene olan var aralarında.
yüz sene olanlar var. Ee, böyle bir koleksiyon falan mı yaptınız? Ne kadar güzel olmuş burası böyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlk sahibinin resmi var mı buranın? Hangisi? Nerede?
O tarafta.
Şu değil mi şu beyefendi?
Evet.
Şu an yaşıyor mu hala?
Maalesef.
Maalesef. Hangi yıllar? bin dokuz yüz yetmiş?
yetmiş birden
Deniz Eczanesi.
on dokuza.
Ama tabii doku böyle değildir değil mi ilk eczane dokusu? Resmi var mı?
Hep böyle.
Fotoğrafı var mı?
Hep böyle.
Hep böyle, hiç değişmedi yani.
Tabii hiç değişmedi. Hiç değişmedi.
Aa, çok güzel. Bu aletlerin ne olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum. Birçoğunu biliyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Şu aletin adı nedir?
Hangisi?
Şu kapaklı olanın. Şurada.
O mu?